Şeriatın gelmesini istemeyenler var. Neler söylemek istersiniz? Malum şeriat Allahu Teala'nın kanunlarıdır. Allahu Teala'nın hükümleridir. Eğer Allahu Teala'nın kanunlarını ve hükümlerini bir insan kabul etmez ise, Allah muhafaza, Müslümansa mürtet olur, İslam dininin dışına çıkar, ebedi cehennemlik olur. Bizim seydamız vardı, derdi Hazreti Mehdi geldiğinde ilk önce kahrolsun şeriat diyenleri öldürecek derdi, ortadan kaldıracak derdi. Yani ben Allah-u Teala'nın kanunlarını kabul etmeyeyim diyen insan İslam dininin dışına çıkar. Şeriat Allah-u Teala'nın hükümleridir ve kanunlarıdır.